Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Ömer'le evlenmeyi kabul ediyorum. Kabul ediyorum.
Yok artık.
Ama ama sen aşık değilsin ki Ayşe.
Nasıl aşık olunur ki? Nasıl sevilir mesela? Kendini unutup başkası için nasıl nefes alınır? Ben bunların hiçbirini yaşamadım. Ben daha önce hiç aşık olmadım. Yalanla aşk yan yana gelebilir mi? Aşk gerçek olabilir mi?
Oldu bu iş, ahretlik oldu bu iş.
Hem de çok güzel oldu.
Babaanneciğini çok mutlu ettin.
dünür.
Çok. Yavrum. Sen de mutlu ol inşallah.
Yavrum. Hayırlı olsun.
Saadet babaanneciğim. Babaanne.
Hadi oğlum sen de git de kaynananla kayınbabanın ellerini.
Dünür oluyoruz Celal'cim, hayırlı olsun.
Babacığım.
Berhudar olun evladım.
Anneciğim.
Yavrum, hadi sen de git annenle babanın elini öp. Hadi.
Hayırlı olsun kızım. Kızım.
Utandı yavrum, utandı.
Ayşen. Ayşen.
Birader, ne derdim var bilmiyorum. Ama masada söylediklerin yüzünden sana bir şamar borcum var. Misafirler gidince hatırlat.
Bu arkadaş o tokadı çoktan hak etmişti de sonu bize yaradı. Ne diyorlardı? Her şerde bir hayır değil mi? Bu evliliğin şerri desem mi olacaksın?
Gerekirse olurum birader.
Olamazsın. Oldurtmam. Bak eğer siz ikiniz bir daha bu işe burnunuzu sokmaya kalkarsanız bu kadar kibar uyarmam, haberiniz olsun.
Allah'ını seversen nasıl uyarırsın?
Ateş, ateş.
Göstersene bana.
Onun da zamanı gelince gösteririm.
Ateş. Annemler şu an verandada. Eğer bu evde biri dövülmesi gerekiyorsa... Tamam mı?
E tabii tokat ağır geldi. Benim kocamın da bir gururu var.
Kocanız.
Ateş sen ne yapıyorsun? İyi alıştın ama çık. Çık çık.
Bir dakika, bir dakika. Öyle pat diye evet mi yani? Hiçbir açıklama yapmayacak mısın bana?
Ya ben sana hangi gerekçeyle açıklama yapacağım Ateş? Hadi çık hadi.
Ne yapmaya çalışıyor bu kız Süheyla? Ne yapmaya çalışıyor? Böyle saçma şey mi olur?
Eyvah geliyorlar. Ne yapacağız?
Bu kızın bir derdi falan mı var? Ha?
Ateş saklan.
Biliyorsan bir şey söyle.
Nereye?
Yatağın altına Ateşim hadi ya.
Tamam tamam dur ya.
Hadi.
Gir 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 gir. Ayşen. Ne yapıyorsun sen kızıma? Ne yapıyorsun? Ya yani yok bir düşünmeler, yok daha dün tanıdığın adamla evlenmeye karar vermeler falan. Ya yüreğime mi indireceksin sen benim kızım? Bak sen bunalımda falan mısın? Bir derdin varsa söyle bize.
Yok yok bunun da değil anne. Bunun dayağı gelmiş ya, dayak istiyor. Hatta bunu böyle kulağını çekeceksin, bir de öğretmen gibi ters çevireceksin, canı acısın.
Ne yapıyorsun, bir durur musun?
Ablan dursun. Ablan dursun da ben nasıl duracağım ben? Ya insan bir danışır.
Şişt bana bak. Kız yoksa seni biri falan mı zorluyor ha?
Hı hı.
Babaannem falan.
Değil.
Başka biri?
Vallahi yok.
Ya o zaman sebep ne sebep? Bana mantıklı bir açıklama getir.
Ayşe bak o Ömer var ya. Kızım senin tipin bile değil ya. Senin tipini ben biliyorum abla olarak. Tipin değil o senin.
Tiple falan olmaz bu işler abla. Ama yani şimdi Ömer bir kere iyi bir insan.
Hmm.
Yani sorumluluk sahibi. Sözünün arkasında duran bir insan. Hem de ailesine bağlı.
Bak sen.
Bakın almış ailesini gelmiş ciddi ciddi istemiş. Dürüst bir defa dürüst. Yani böyleleri var ya sevdiği kadına sahip çıkar. Onu korur. Kollar.
Nasıl anladın sen bunu? Kavun mu bu?
Aa kavun anneciğim kavun. Hem de sarı sarı kavun böyle dibine vurup koklamıştır belki.
Şişt, ayıp ayıp.
Ha ayıp.
Anneye babaya ayıp değil, buna ayıp öyle mi? Bak Ayşen, beni zıvanadan çıkartma tamam mı? Anlat, yoksa çocukken yemediğin dayağı şimdi yersin ona göre.
Uf, tamam anne yeter. Yani ben böyle düşündüm. Böyle hissettim. Böyle karar verdim.
Yanlış karar verdin.
Tamam o zaman. Lütfen beni şimdi yalnız bırakın da bu kararımı ben bir kafamda tartabileyim, tamam mı? Hadi lütfen yalnız kalmak istiyorum ya.
Ha, dur ne itiyorsun kız?
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben bu işin peşini bırakmam Ayşe'cim. Vallahi bırakmam. Gözüm var ya üzerinde, ablam bu işi çözecek.
Hadi lütfen.
Bulacağım onu ben.
Hı hı.
Ya hadi beni dinlemiyorsun. Bari ablanla anneni dinle ya. Aklın yolu bir. Saçma sapan işler yapıyorsun Ayşen.
Ateş, olması gereken şeyi yapıyorum ben. Tamam mı? Ayrıca sen kimsin de bana hesap soruyorsun?
Çok affedersin ama olması gereken daha dün tanıştığın herife evet demek mi? Ayşen sen nasıl böyle bir karar verirsin ya? Nasıl aklım almıyor?
Ateş, hayır demem için bana bir tane sebep gösterir misin? Hı? Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Sen sorumluluk sahibi bir insan değilsin ve hiçbir zaman da olmayacaksın Ateş. Yeter artık ya, yeter. Benim yakamdan artık düş. Defol Ateş.
Üf, tamam ya.
Bir dakika.
Tamam tamam çıkıyorum tamam.
Ya yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, yeter.
Allah'ım ya.
Ben de yardım edeyim mi?
Gerek yok.
Ne oldu? Neden gerginsin?
Ne gergini ya? Niye gergin olacağım? Ne alakası var?
Bizim hanemiz böyle bir kepazeliği kaldıramaz Ateş Efendi. Rica ediyorum hemen bu akşam bu evi boşaltın.
Neden bağırıyorsunuz Celal amca? Benim haberim vardı Efsun'dan.
Haberin var mıydı?
Evet vardı. Yani Efsun Ateş'e geçmişten takıntılı bir kız. Ateş'in ailesi onu Efsun'la evlendirmek istemiş.
Ama ben hiç ama hiç istemedim.
Evet. Halasını gördüğünüzde sezmişsinizdir zaten. Ateş varlıklı bir ailenin çocuğu.
Çocuğuydum. Yani hepsini elimin tersiyle ittim. Benim babamla zaten kişisel sorunlarım vardı. Ceketimi aldım çıktım. Yasemin'i istemeyeceklerini biliyordum.
Aslında kaçarak evlendik. Tek fark erkek tarafı kaçtı.
Ha, kaçak damat yani. Ha?
Hı? Öyle de denebilir. Ya aslında biz yalan söylemedik. Sadece özet geçtik. Yani biz sıfırdan bir yaşam kurmak istedik kendimize. Ama yani sizi de istemeden bu olaya dahil ettik. Kusura bakmayın, gerçekten çok mahcubuz.
Bizi şimdi bu yüzden evden mi kovacaksın Celal amca?
Ya baba çok romantikmiş. Yani sevmek suçsa suçları idam mı bunların? Baksana.
Ya şimdi ama evladım ben. Şimdi daha en baştan bunu böyle bize düzgün yekten anlatsaydınız tabii durum başka olurdu yani. Neyse tamam ya. Kirayı ödediğiniz müddetçe kalabilirsiniz. Tamam.
Ah. E, o zaman biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. İzninizle yukarı çıkalım. Hadi hayatım.
Estağfurullah.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Tatlılar ya.
Bir şey söyleyeceğim anne. Aynı Şuayip'le ben ya. Baksana nasıl nasıl tatlı.
Görüyorsunuz değil mi? Yine haklı çıktım. Yine haklı çıktım. Niye öyle bakıyorsun anne? Ben demedim mi anlamadan dinlemeden bağırma Celal diye?
Ah, Kocam.
Neredesiniz siz ya?
Aa, Şuayip.
Kocam.
İnanır mısın damat? Yokluğun hiç hissedilmedi.
Ya!
Ben fark ettim babacığım. Adamı tek başıma kovaladım. Bir baktım hiç kimse gelmiyor peşimden. Gaza geldim, sahile kadar onunla beraber koşturdum.
Ee,
Tam yakalayacağım, tekneye atladı.
ee, aa.
O tutturdu. Ben tutturamadım. Beni iyiliksever balıkçılar kurtardı.
Ya ayıp ama ya.
Ay sinirimiz bozuk ya.
Anne sen yapma bari.
Şöyle ya bak, sırılsıklam aşık oldum sana. <laughs>
Ya. Sudan çıkmış balığım benim.
Batıyor çok ıslak ıslak.
Ay.
Ne bekarsın ne evlisin. Ya sen ne ayaksın? Sen git bunları dışarıdaki karınla sevgiline anlat.
Efsun benim sevgilim değil.
Yasemin de karın değil. Salla babam salla ya. Sen kendini harem mi kuracaksın?
Biz sıfırdan bir yaşam kurmak istedik kendimize. Ama yani sizi de istemeden bu olaya dahil ettik. Kusura bakmayın, gerçekten çok mahcubuz. Yok, ben dayanamıyorum. Benim bu kızla konuşmam lazım. Evet, kesin konuşmam lazım. Oo, oh, oh. Celal amcadan beklenen performans. Vallahi bravo. Bu ne ya? Böyle bir manyaklığı anca Şuayip ve Süheyla ikilisinden beklerim.
Hmm. Hangisi cennet, hangisi cehennem? O ne ya? Yok yok, bu kesin cehennem. Hadi bakalım Ateş. Neyi riske attığın, neye değer verdiğini gösterir demişler.
Enişte?
Kayınço. Ne haber?
Ne olsun ya? Sen mi çaldın kapıyı?
Ben kapı falan çalmadım.
Ben duydum ses ama.
Kurender var, o çalmıştır.
Allah Allah.
Selam. Sende hiç kimsede olmayan bir şey var ama...
Ne yapıyorsun sen?
Bakmak da mı yasak? Yahu yavaş yavaş duyacaklar şimdi, yavaş.
Sana her şey yasak bile değil. Haram haram. Evli olduğun halde gelmiş bana yürüyorsun. Aa pardon, senin evliliğin sahteydi. Aa pardon, kaçarak evlendin.
Aşk olsun. Ne kadar kaba. Ben sadece durumu kurtardım. Evli değilim ama. Yasemin'i yakmamak için.
Bir önemi yok. Hangi söylediğinin doğru, hangi söylediğinin yalan olduğunu bilmiyorum. Bilmek falan da istemiyorum. Biraz önce sevgilinle de tanıştım. O pek sahte gibi değildi. Var ya, sizin zümrenin böyle vıcık vıcık ilişkilerini içim almıyor benim.
Bir şey söyleyeceğim. Kıskanmış olabilir misin?
Sen beni anlamıyor olabilir misin acaba? Seninle ilgili hiçbir şey bilmek istemiyorum. Evliliğin sahteymiş, gerçekmiş bir önemi yok. Sevgilin eskiymiş, fark etmez. Ya sen ne söylersen söyle. Ne yaparsan yap benim gözümde güvenilmez, yalancı ve zengin züppesi olarak kalacaksın. O yüzden bu evde yaşamanı istemiyorum. Şimdi derhal bir bahane bulacaksın. Pılını pırtını toplayıp bu evden ve hayatımızdan çekip gideceksin.
Hmm.
Aslında benim bir bahane bulmama gerek yok. Sen anlat babana yaşadığımız durumu, o zaten kovar bizi. Ama anlatamazsın ki, değil mi? Şimdi adam diyecek ki ne bu samimiyet? E o da haklı. E sen de boşu boşuna güme gideceksin. Bak şöyle yapalım. Sen gel vazgeç bu işten. Hı?
İkimizi de yakmadan çek git.
Ah be Ayşe. Olsa dükkan senin. Ama taze bitti. Beş kuruş param yok. Yasemin'i de yakamam. Ayrıca sahte evlilik yaptım derken gerçekten doğruyu söylüyordum.
Umurumda değil.
Ama sen benim umurumdasın.
Ahlaksız.
Oh.
Celal, Celal kalk. Bir şey oluyor, kalksana.
Tamam ya tamam. Dur sen, sen bekle ben bir bakayım geleyim.
Ne yaptın sen? Gel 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 Ayşen gel gel. Ne yaptın sen?
Senin yüzünden oldu.
Topla şunları topla.
Duydun mu sesi?
Aşağıdan geldi zar. O elindeki ne?
Haydar, Haydarsız inilmez ki şimdi Allah korusun dolaptan söktüm bir şey olmasın yani.
Senin elindeki ne damat?
Islak havlu. Tuvaletteydim de elimdeki imkanlarla bunu yapabildim. Ama bu havlu benim elimde bir silaha dönüşebilir. Yatılı okudum ben baba. Bak şimdi.
Geliyorlar, ne yapacağız?
Çalışma.
Manyak mısın ya?
Teoriyi pratiğe çeviriyorum babamı ispatlamak için.
Benim asabımı bozma. Odana dön. Katta kal. Kadınlara sahip çık. Hadi yürü.
Sesimiz duyulmasın diye ne yapacağız diyorum.
Bilmiyorum. Kaç kurtar kendini ya.
Nasıl?
Bana ne?
Ver, ver şunları. Salona git salona. Baba bir dur ya.
Tamam yürü. Dur dur acele etme dur.
Aman diyeyim ya. Oğlum benim ateş.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum bu saatte burada? Neydi o gürültü?
Ya efendim ben susamıştım da mutfağa indim. Korkuttun beni ya.
Su iç.
Uyku sersemi. Vazoyu kırdım. Ama merak etmeyin. Toparladım her şeyi çöpe attım. Ben yarın telafi ederim. Hiç merak etmeyin. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Benim yani. Hiç merak etmeyin. Odalarınıza gidip rahat rahat uyuyabilirsiniz.
Ne bağırıyorsun oğlum sen?
Karım, karım yukarıda. Yani endişelenmiştir diye yüksek sesle söyleyeyim dedim de içi rahat etsin.
Beyefendi hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ne alırdınız?
Mantı alayım ben.
Ne mantısı?
Sinop mantısı alayım.
Peki içecek?
Su.
Büyülü kekimiz var, alır mısınız?
Hadi ondan da alayım.
Hemen geliyor.
Tamamdır.
Ateş neredesin ya? Yasemin.
Hoş geldiniz halacığım.
Aa. Aa, sen burada mı çalışıyorsun yoksa?
Evet, bir sorun mu var?
E var tabii Yasemin, yani tabii ki bir sorun var.
Ne sorun var acaba?
Hayır yani Ateş bunu bana söylemeliydi bir kere.
Niye?
Niye mi?
Gelin kaç kaçıyoruz.
Aa, Gülüs Hanım ne işi var burada ya?
Ne bileyim ben ya.
Gel hadi bir bakalım.
Ben şeye gidiyorum, çarşıya
Hayır hayır olmaz. Ya gel.
Ya nasıl sorun olacak? O kadar çevremiz var. Yani haberim olsaydı ben seni çok iyi şeflerin olduğu restoranların birine koyardım.
Ee, ben burada çalışmaktan çok mutluyum hala.
Ne oluyor acaba?
Ne olacak anne, bir şey olduğu yok. Gülüz Hanım yine bizi aşağılıyor.
Ha, Gülüs Hanım yine aşağılayacak bir şey buldu demek.
Benim kimseyi aşağıladığım falan yok.
Benim oğlum yalan söylemez.
Helal be anne.
Ya ben sadece Yasemin'in daha iyi bir yerde çalışması gerektiğini söylüyorum. Sonuçta burası bir mantıcı.
Kurban olun siz bizim mantıcımıza. Burası kırk yıllık dükkan be. kırk.
Ya abartmayın. Tamam öyledir de sonuçta ne öğrenecek ki burada?
Yani hiçbir şey öğrenemezse insanlık öğrenir.
Yürü be anne.
Hanımefendi, burası üç kuşak usta yetiştirdi. Onun için buradan bahsederken ağzınızdan çıkanı kulağınız duyarsa daha mutlu oluruz. Rica edeceğim.
Hoş geldiniz ya. Herkes buradaymış. Nasılsın hala?
Vallahi hiç iyi değilim Ateşciğim yani. Hiç iyi değilim.
Hayırdır, ne oldu yine?
Ee, halan benim mantıcıda çalışmamı ailenize yakıştıramadı Ateş.
Bir dakika da senin bu üzerindeki tulum ne?
Hilmi Usta'nın yanında. Tamirhanede yeni ralli arabamı topluyorum hala.
<laughs> Yok artık. Espri mi bu? Hay tamirci çırağı mı oldun?
Sadece ralli arabası topluyorum. Bu kadar.
Hayır olsa ne olur? Çocuk namusuyla para kazanıyor. Ne var bunda?
Pardon. Size ne oluyor?
Asıl size ne oluyor hanımefendi? Elinin tersiyle onca parayı itmiş, kendisine yeni bir hayat kurmuş. Ne oldu? Sosyetikliğinize mi dokundu?
E, bo- boş ver abi ya.
Yok. Öyle bir şeye dokunduğundan değil de. Asıl benim ağrıma giden ne biliyor musunuz? Böyle hiçbir şeyden haberim olmadan herkes tarafından terk edilmiş olup ortada kalmam. Ama tabii siz bunu anlayamazsınız.
Ya halacığım, daha terk etmek dediğin şimdi ben iyi de seninle alakalı değil ki.
Ateş. Ateş tamam sonra tamam. Sonra. Ne oldu?
Ay şimdi bu abimle kadın niye birbirine girdi ki durduk yere?
Hiç anlamadım ben bu durumu.
Bu geliş Ateş Bey'den mi? Ee, ne yapıyorlarmış?
Ne yapsın? Hilmi diye bir adamın yanında ralli arabası topluyormuş.
Vah vah vah. Demek benim param olmadan ralli pilotu olabileceğini zannediyor ha? Araba toplayacakmış. Ya etme bulma dünyası bir kızım. Hem de bir ay öncesine kadar arabasını bakıma bıraktığı adamın yanına çırak girmiş ha?
Ya değil mi? Değil mi? Sayende abi.
Ya sayemde. Ama çok yakıştı. Yani tamirci çırağı Ateş. Çok fiyakalı be. Gerçekten.
Abi
Ama avcı soyadına yakıştığını pek söyleyemeyeceğim. Tamirci çırağı.
bir şey yapmayacak mısın?
Yapacağım. Tabii ki yapacağım. Ama yapabileceğim tek şey e, arabam bozulunca ki bozulursa e, oraya götürürüm tamire, birkaç kuruş para kazanır. Sayemde.
Sana inanamıyorum abi. Sana gerçekten inanamıyorum.
Ah Ateş. Sen tıbbı bitir, git tamirci çırağı ol. Hem de ne için? Bir inat uğruna. Ya. Holdinginde yüzlerce adamı idare etti, bir oğlunu idare edemedi dedirtmem. Göreceksin. Göreceksin. Seni de hizaya getireceğim Ateş Efendi. Göreceksin.
Olaya bak ya. Allah Allah. Ya koskoca adamım ben. Kimse inanmıyor benim kendi ayaklarımın üzerinde durabileceğime. Halamın tepkisini gördün değil mi araba topluyorum deyince? Hayır sanırsın araba çaldı. Hayır çok kolaydı sanki hayata tutunmak.
Aramıza hoş geldin Ateş Avcı.
O ne demekmiş ya şimdi?
Şu demek, dükkanda işler nanay. Demir Ayşe'nin kursu için para toplamaya çalışıyordu. Yani anlayacağın hem dükkan hem de Ayşe'nin kursu tehlikede.
Ayşe'nin mi kursu?
Hmm.
Bu ne kursuymuş bu Ayşe'nin kursu?
Valla sen de böyle bir konu Ayşe'nin olunca böyle bir şey oluyor sana. Ne oldu? Sen aşık mı oldun?
Ya sen bıraksana şu makarayı, anlat şu kurs ne kursuymuş bir.
Üf, tamam anlatıyorum. Şimdi bu İtalyanlar çok önemli bir kurs yapıyormuş.
Hı.
Ayşe'nin kariyeri için de bu çok önemli bir kursmuş.
Hı hı.
İşte ailesi de onun için para toplamaya çalışıyor. Ama yok. Hah. Demir de o yüzden her şeyi satıp savuşturup Kayseri'ye dönmekten falan bahsediyordu. Yılmazlar batarsa biz de batarız.
Ne diyorsun sen ya? Ne Kayseri'si ya? Nereden çıktı şimdi Kayseri? Arkadaş olaya bak ya. Dert üstüne dert. Dert üstüne dert. Yasemin.
Hı.
Sen bu adamın kartını nereden buldun?
Kenan Baran verdi. Geçen gün tesadüfen karşılaştık da kekimi tattı. Çok beğendi. Çok ünlü bir gurme.
Yasemin'cim, ben bu adamın çok ünlü bir gurme olduğunun farkındayım.
Hı.
Ama sen bu adamın gurmelerin kralı olduğunun farkında değilsin galiba.
Ya farkındayım.
Eğer farkında olsaydın bu adamın kartını sağda solda bırakmak yerine çerçeveletip odana asardın canım.
Ya sen benim düzenime karışmasana.
Neyse uzatmayacağım. Biz konumuza dönelim. Sen bana biraz önce bu adam benim kekimi beğendi dedin değil mi? Güzel. Şimdi biz bu arkadaş üzerinden harika bir plan yaparsak hem Ayşe'nin hem Demir'in hem senin dolayısıyla da hepimizin problemini kökünden çözmüş oluruz.
Şimdi ben bu adamın gurmeler kralı olduğunu biliyorum. Ama ne işimize yarayacak onu bilmiyorum. Sorunlar olduğunda sana böyle bir aydınlanma geliyor böyle çat diye sorun olunca. Sana ne oluyor böyle?
Oğlum var ya, biz bir dizide olsaydık eğer bu mevzuyu böyle uzatırlar, ezerler, ezerler, üçle çarpıp beşe bölerler, <laughs> öyle verirlerdi millete. <laughs> Ama sen anında görüntü. Nasıl çözeceğiz biz? Anlat bakayım.
Pozitif düşünce ve pratik zeka diyelim. Ama sen hiç yorma o güzel kafanı. Ben sana anlatacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Demir ve Ayşe'ni öncelikle buraya çağırmamız lazım. Tabii inat etmeyip de gelmeleri gerekiyor. Sonra ben hepinize anlatacağım planı.
İyi madem. Ben Demir'e mesaj atayım, sen de Ayşe'ne mesaj at.
Seve seve.
Ne?
Yani işimiz görülsün diye.
Ya tabii tabii çakal.